Aslında dur bakayım. Bu gitti bir. Şu iki. Var mı? Var mı? Today is uh, chill day. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Today chill day. Bu Lux'lar niye ki tutturamıyor ya? O zaman onlara bir gank atalım. Kanks, Manks ve Junks. Bu ne Kanks? Anladım Kanks ya. Oynamayalım ya biz oyunu. Vallahi bak. Bir tık yani istediğim şekilde gitmedi. Lux'ın erken geleceğini düşündüm ama orada bir ve bir yapıyormuş kankam. Hiç sıkıntı yok. İnsanlara güvenmemeyi gene öğrendik ilk oyundan. Sıkıntı yok. Güzel. Buraya ward geldi. Biz bot lane'e gitmeye devam edeceğiz bu oyun. Yani salak. Ya insan da çok salak. Yani niye onu belli ediyorsun?
İnsanlar fena salak ya, cidden bak. Mesela oradan Rek'Sai'yi on saat falan bekletirdi. Ama yok. Yok ya, burada bir ward var Rek'Sai diyor.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy has been slain.
Hadi! Uf.
Double kill.
Allah Q'yu kırdık chat. O son hadi <laughs> ne şey. Hadi. Char O P yok asla. İyi oynadık orayı. Çok iyi Q'ya bastım. <laughs> Hemen şunu da temizleyelim.
An ally has been slain.
Adamın flash'ı var. O yüzden bir şey yapmayacağım. Bu wave'e gelince yapacağım. Bunun gibi. Ya abi ne kadar kötü oynadım. Ama char'ım O P olduğu için <laughs> keseceğim.
You have slain an enemy. Double kill.
Yani daha kötü oynanmazdı ya bu ara büyük ihtimal. Ama olsun. Char O P'ymiş. <laughs> O E'yi nasıl tıkladım ya Mina? Selam selam, hoş geldiniz. Abi kapı çaldı, senin tekme gelmiş. Doğrudur doğrudur. Kusura bakmayın tekme için. Benim bu Drake'e girmem lazım. Şimdi burayı fightlayacağız.
An ally has been slain.
Rampage.
Hı hı.
Double kill.
Nice. Hayır ya.
An enemy has been slain.
<laughs> Helal lan Lux, kafan çalıştı ha. Oraya getireceğimi biliyordun.
An enemy has been slain.
Kankam gaza basmam lazım da. Böyle de ölünmez ya. Böyle de ölme, ne dersin?
Dominating. An ally has been slain. Double kill.
Niye bronz gibi oynuyorsunuz? İzin verin de taşıyayım ya şu oyunu. Burada ward vardı.
An enemy has been slain. Legendary. Team has destroyed a turret.
Buraya oynayamam. Ya Malzahar beni keser Liandry ile. Çok belli. Oğlum mid tower niye gidiyor ya?
An enemy has been slain.
Of. Ben anlamamak ya. Ben League of Legends'ı anlamamak.
Legendary. Double kill.
Buraya girmeyeceğim. Drake var. Base atmam lazım. Çoktan dönmeliydik Lux. Bak şimdi bu Neşe benim ghost'um yok. Neşe demişim Drake'e. Çok sıkıntı. Drake gitti, yapacak bir şey yok. Lux'ın yukarıdaki hatasından dolayı oynayabiliriz. Oyna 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 oyna. Oynamayız.
Been slain.
Sanki dive atıyormuş gibi.
Your team has destroyed a turret.
Orada bir şey mi? Neye ping diyorsunuz oğlum siz? Orada bir şey yok ki. Aha varmış. Malzahar çıktı oradan.
An enemy has been slain.
Zort. Bayıldı o. Müthiş bir Lux ultisi. Bak ben bu kadar iyi bir Lux ultisi görmedim uzun zamandır. Oo, harika bir Jinx ultisi. Bez atalım. Bunu alacağım. Thanks. Ne yapıyorsunuz oğlum? Urf'ta mıyım lan ben? Alo, Ranked lan bu. Değil mi?
Your team has destroyed a turret.
Tövbe estağfurullah. Kankam anlamadım ki. Herkes sanki böyle P B'ye girmişiz. Herkes skin deniyor. Ah be. Aha.
An ally has been slain.
Hayır ya, bura çok kötü. Aslında dur bakayım.
Legendary.
Şu gitti bir.
Shut down. Double kill.
Şu iki. Var mı? Var mı?
Quadra kill. Pentakill. Ace.
Basit. Hemen şuradan bir Nashor'o. kırk saniye. Ben kaçtım. Şimdi Johnny. Normalde buraya Dead Man's Plate gelir ama beni kesebilecek tek kişi e, Jinx olacağı için direkt Randuin'e rushlıyoruz. E, hiç kritik mritik vuramasın, üstüne çullanayım. Nasıl fikir? Bence Efso. Ah be, elli gold'um da olsa ama bunu bekleseydim şunu alamazdım. Bak. Ver buff'ı doğru coşayım ben. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kankam. Kankam hiç sıkıntı yok. En kötü ölürsün yani, ne olacak?
Enemy has been slain.
Hala bir sıkıntı görmüyorum.
Has been slain.
Oo.
Hayır, öleceğim. Buna bir shutdown veririm var ya, oyun döner. Ya devam edebilirdim. Ama ne gerek var? Oy helal. Ya da bir tane daha büyü direnci item'ı. Kankam artık götüme gelip bana bir shield mid atar mısınız ya? Ben hiç uğraşmak istemiyorum mesela. Sona'dır, Mona'dır. Yani çok sıkıcı şampiyonlar bunlar. Hiç uğraştı, uğraşmayalım. Gelin böyle hop. Hop. Görüşürüz. Gel şöyle ver ready bana. Devam.
Team has destroyed.
Aha. Oğlum. Tekme attık, taklı kaldık. Şu şu mazar. Oğlum nereye gidiyor? Oy. Helal lan Lux.
Your team has destroyed a turret.
Dönelim. Top.
Destroyed an inhibitor. A summoner has
G fucking G.
victory.
Velle.